Şu cadde, görmüş olduğunuz cadde Fetih Caddesi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethetmeye geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam on bin kişilik ordusuyla işte bu caddeden Mekke'ye doğru, yani bakın şurası Kabe, şuraya doğru ordusunu getirdi. Onun öncesinde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam askerlerine talimat verdi. Dedi ki ne? Kansız bir şekilde fethedeceğiz dedi. Ve orduyu dört bir yandan, mesela kimi ordularını buradan indirdi. Örnek veriyorum, kimini bu tepelerden indirdi, kimini öbür tepelerden, kimini diğer tepelerden indirdi. Ama Halid bin Velid'in ordusunun karşısına böyle birkaç e, münakaşa edecek insanlar çıkınca, müşrikler çıkınca orada bir arbede yaşandı ister istemez. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu görmüş olduğunuz Sancak Mescidi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi, orası bir tepeydi. Oraya da sancağını dikti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sancağını dikti ve oraya da aynı zamanda çadırını da kurdu. Hatta şöyle baktığınız zaman şu binalar olmadığını düşünün. Hemen karşı taraf, şu bir arkadaki binaların arka tarafı hemen Hatice annemizin kabri. Hatice annemiz orada yatıyor. Efendimiz dedi ki sancağımı dedi Hatice'mi görebileceğim bir yere, çadırımı onu görebileceğim bir yere kurun dedi. İşte buraya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem sancağını kurdu, Mekke'yi görüyordu, Kabe'yi görüyordu. Hem de aynı şekilde şöyle baktığımızda da Hatice annemizin kabri. Şimdi bu mescit bu şekilde. Şu mescidin iki rivayeti var. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte burada sahabelerle beraber oturuyorken, dinleniyorken buradan bir adam geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adamı çağırtırıyor sahabelere, diyor ki şunu çağırın, ona doğru İslam'ı tebliğ edelim dediğinde adamı çağırtıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gel, yanına geliyor. Buyur diyor. Diyor ki gel diyor, son peygambere iman et diyor. Kim diyor o diyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor. Ben diyor onu tanımam diyor. Kim o diyor. Benim diyor. Benim deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adam diyor ki ben senin peygamber olduğunu nereden bileyim diyor. Nasıl yani iman edebileyim, nasıl inanayım dediğinde diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen şu şecere mescidi, ağaç mescidi diye tabir edilen yerde sakız ağacı vardı. Efendimiz diyor ki o ağacı çağırsam buraya gelse bana iman eder misin diyor. Tabii ki iman ederim. Çünkü diyor bu çok olağanüstü bir şey, büyük bir mucize diye cevap verdiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağaca Allah'ın izniyle gel dedi ve ağaç dallarıyla, budaklarıyla, kökleriyle beraber Efendimizin yanına geldi. Geldikten sonra adam yani ister istemez şok içerisine girdi. Hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında secde etmeye başladı adam. Secde edince Efendimiz onu kaldırdı. İslam dininde, Allah'ın dininde dedi kesinlikle dedi kula secde etmek, kulun önünde eğilmek, rükû etmek asla yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o tüccar olan, ticaretten dönen kişi İman etti ve bu şekilde bu adam bu mucizeyi görünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etti. İman ettiği noktada işte bu civarlar şu Şecere Mescidi değerli dostlar. Ee, Kabe'den, Mekke'den, Şecere Mescidi'nin olduğu yerden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağını diktiği, çadırını konuşlandırmış olduğu yerden selamlar. Allah'a emanetsiniz. YouTube ve Instagram kanalımdan Duran Işık olarak hem takip etmeyi hem de yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.